Evet, bir bakalım neler geldi bugün. İhalemizi aldık, ürünlerimizi masanın üzerine bir güzel açtık arkadaşlar. Değerli takipçilerimiz, Avantaj Bilişim'den hepinize tekrar merhabalar. Her hafta ürünler geliyor, geldiği gibi bitiyor, bittiği gibi yenileniyor. Gördüğünüz gibi burada HP'nin hemen hemen tüm ürünleri mevcut. Bakalım burada ne var? 850 G3 modeli, i7 6. nesil, i5 6. nesil, 15.6 Full HD IPS ekrana sahip. Hemen yanında ne varmış bir bakalım. 840 G3 modeli, i5 6, i7 6 seçenekleri yine mevcut. 14 inçlik yine Full HD IPS ekran. Öteki yana bakalım, 820 G3 modeli var. Bunlar 12,5 inçlik Full HD yine IPS ekranlı ancak hafif ve kompakt ürün. Gördüğünüz gibi ürünlerin kozmetikleri gayet diri duruyor arkadaşlar. Evet, bir başa bakalım. Şurada 850 serisi görüyorum. Evet, orası 850 G5, i7 8. nesil ve i5 8. nesil 15.6 olmak üzere. Evet, gayet temiz. Hemen arkasında ise 830 G5 serisi var. Evet, bizleri takipte kalmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.